Kara araçlarında ülkemizde biliyorsunuz kara araçları ihracat şampiyonuyuz savunma sanayinde. Nitekim e, bu fuarda da üç yeni aracımızı ilk defa örtülerine kaldırdık. E, arkamda gördüğünüz Turan, e, Zeybek e, ailesi dediğimiz çok güçlü çekicilerimiz var ve ilk defa da sergilediğimiz altı yüz beş milim e, silah topuna sahip e, Altuğ aracımızın ilk defa örtülerini açtık. E, çok ilgi görüyor bu araçlarımız. yedi gün yirmi dört saat nefessiz devam ediyoruz ve e, bu işin artık e, sonuna geldik. Küçük bir şeyler kaldı e, ama artık dediğim gibi bunun bundan sonraki anonsu e, makamlarımız e, yapacaktır. Ama e, herkes müsterih olsun. E, ülkemiz yüz yıllık hayalinin artık ortaya çıktığını görecek.